Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba siz sevgili yükselen yaylar. Evet, yayları seviyoruz. Benim de burcum yay olduğu için mutluyuz yay burcumuzla. Evet sevgili yaylar, biliyorsunuz Jüpiteryen bir tarafınız çok kuvvetli ve Jüpiter artık Yengeç burcunda ve Jüpiter Güneş'le birlikte bu hafta gücünüzü, eğlenceli tarafınızı, duygusal tarafınızı, zaman zaman böyle iniş çıkışlarınız var sizin. Böyle bir gelmeler gitmeler. Çünkü yengeç duygusal bir burç, çok duygusal. E şimdi yayın yöneticisi yengeçte olduğu için bütün o duygular yaya geliyor. O yüzden siz sevgili yaylar öncelikle ne yapıyorsunuz? Kendinizle ilgili alanlarda kayın bakalım kendinizi. Özellikle ikili ve duygusal ilişkilerinizde parasal konular çok çok önemli. Ne yapıyoruz sevgili yaylar? Ve, ve karşı taraf Venüs ve Uranüs. Sürpriz aşklara hazır mısınız? Sürpriz iş imzalarına, sürpriz gelen işler, sizi mutlu edecek konular. Hepsi sizinle birlikte olacak. Bu arada sekizinci ev size para getiriyor. Yani gelecek güzel güzel bir iş, iş imzaları yapacaksınız. O iş imzalarının karşısında da çok güzel istediğiniz paralar ya da istediğiniz ücretler veya size gelecek bolluk ve bereket söz konusu. Gücünüzü farkındasınız. Evet. Bu arada geçtiğimiz hafta ne oldu? Dolunay sizin para evinizde doğdu. Para evleri siz Dolunay'la birlikte bir anda coştunuz. Hatta ve hatta sevgili yaylar epeydir böyle bu kadar parasal konularda çok iddialı olmamıştınız. Artık bu iddialarda söz konusu çünkü Jüpiter'le Kuzey Dolunay birlikte karşılıklı size para vermeye ve paranızı çoğaltmaya söz verdiler. Bu arada Plüton Kova'da, hava enerjisi, onun içinde bir de Plüton akrebin yöneticisi var. Ne yapıyor siz sevgili yaylar? Sizi abartıyor, coşturuyor. Aynı zamanda eski dostlarınızı özletiyor. Kendi içinizdeki o üç iletişim, güçlü iş ilişkileri içine giriyorsunuz. Hatta ve hatta bazı sırları öğreniyorsunuz insanlarla ilgili. Garip garip böyle konular karşınıza çıkıyor. Hiç aklınıza gelmeyen konular. Ve bu arada Mars Başak'ta, sizin gibi değişken burç. Biliyorsunuz yaylar, ikizler, başaklar ve balıklar değişken. Köşe başı burçları ve yay karşıt evi ikizlerde. Muhteşem bir enerji. Venüs'le birlikte Plüto, Uranüs o havadar yapıyor. Ama bu arada işlerinizde de çok başarılısınız. Başak ve tepede yıldızsınız. Yani bildiğiniz enerjiniz çok yüksek. Fakat bütün bunlara rağmen birazcık sanki e, kıskanılıyorsunuz. Çünkü Mars aynı zamanda sizi böyle mücadeleci yaparken aynı zamanda bazı insanlar e, kıskanabilir. Rakip yaratıyorsunuz ve rakiplerinizle ilgili konularda gündemde. Evet sevgili, çok sevgili yaylar.
Ne yapıyoruz bu hafta? Parasal konularımızı güzelce denetliyoruz. Birazcık da para biriktirmeyi öğrenin. Bu arada duygusal ilişkileriniz tavan yapıyor. Birçok iş projelerinin altına imza atıyorsunuz. Satürn ve Neptün eski dostlarla görüşüyorsunuz. Özellikle aşk ve yaşam evinizde, çocuklarla ilgili konularda kavuşmalarınız da var. Eski uzun süredir göremediğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla bir arada oluyorsunuz. Evet, genel tabloya baktığımız zaman yayların bu hafta onları sıkan, onları üzen herhangi bir problemleri yok. Ve kendileriyle de çok mutlular. Bakalım haftaya neler göreceksiniz sevgili yaylar. Hadi bakalım haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.